Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğim. Bu ikinci video. Yanımda kuzenim Sarya var. Sarya kendini tanıt. Mesela kaç yaşındasın? Falan filan.
8.
O konulara girmeyelim. Tamam. Adı Sarya. Bugünkü videomuzda bizim için hazırlanmış şekilde ödül ve cezalar var ama karışık. Biz bunları teker teker seçeceğiz ve çıkan cezaları, ödülleri yapacağız. Ama çok zordur belki. Çünkü biz içinde ne yazdığını bilmiyoruz. Dayımlar hazırladı bunu. Evet, başlayalım mı?
Evet.
Evet, şans getirsin sarılalım. Tamam, yeter, uzatmayalım. Dur sen çek.
Başka.
Evet, çektim mi? Çok heyecanlıyım. Ne? Dur, ters tut.
Tatlı bir şeyler ye.
Tatlı bir şey çıktı arkadaşlar. Ödül bu ya. O zaman ne yiyeceksin tatlı olarak? Aa, bir dakika. Bak, tatlı bir şey değil. Ha, arkadaşlar. Böyleydi kağıt, böyleymiş normal. Onu da görürüz. Neyse. Ne yiyeceksin tatlı?
Pasta.
Pasta mı?
Tatlı bir şey eliyoruz.
Ne?
Hadi sen çek.
Bunun için özür dilerim yapamadığımız için arkadaşlar. O 10 dakika tek ayak üstünde dur. Duramazsan 4 şınav çek. 10 dakika.
<laughs>
10 dakika. 10 dakikayı biz nasıl hesaplayacağız?
10 dakika.
Hayır, olmaz.
10 saniye.
Evet, hayır. Ama olmaz çünkü videonun 6 dakika... Sen ne yapıyorsun? Videonun 6 dakikayı geçmemesi lazım.
Bir dakika mı? 50.
O zaman 10 saniye.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gel.
11, 2, 3, 14, 15, 16.
Tamam hadi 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 gel gel gel. Devam ediyoruz. Ben çekiyorum.
Evet, Eslem şu.
Arkadaşlar ben çekiyorum. Arkadaşlar mı?
Evet. Evet arkadaşlar. Ben çek. Vay. Çarşı pazara döndü.
<laughs>
Ve rakibin istediği bir şey yap.
Yeter ya.
Evet. Yeter ya.
Ya yeter ya, bu ne?
Ödül çek. Oha. Ödül çekti, şimdi ceza çekecek.
Şimdi ben ne desem onu aç.
Ödülümü yapamadım bile. Ne ödülü?
O zaman söylüyorum ödül olarak cezalar. Benim kanalıma abone olacaksın.
Zaten abone olacağım.
O zaman başka bir şey söyleyeyim. <laughs> Kendim kaşındım.
Aslında üye olacağım.
O zaman işte abone olmak yok. O zaman ne yap biliyor musun? Tam işte kanalıma abone ol. Çekiyorum arkadaşlar. Fırladı bir tane.
Ne oluyor ya?
Evet. Çektim. Ne bu? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Renas'ın istediğini yap.
Kardeşim!
Oha Sarya. Evet, Renas da bunun bir küçük level'ı olur. Evet, geldi. Yürüyen ses makinesi. <laughs> Şimdi Renas bir tane bir şey söyleyecek bize. Biz de onu yapacağız. Daha doğrusu ben. Evet Renas söyle. Bir şey söyle, ben onu yapacağım.
Nasıl bir şey?
İçeriye sofra kuracağım, dağıtmayın içeri.
Tamam.
Hı.
Ya ceza ya da ödül.
YouTube alacaklar.
Evet, ya ceza ya da ödül.
Ödül.
Tamam, ödül gibi bir şey söyle bize. Yani mesela benim yapabileceğim bir şey söyle bana.
Tamam. Tamam.
Hani az önce Murat dayıya söylüyordun ya. Onlardan söyle.
Tamam.
Söyle.
Hani böyle şey vardı ya, böyle bardakları çeviriyor.
Oo, başkası? Söyle hadi. Bir dakika. Hayır, yapma öyle bir şey. Kopya veriyor. Şınav çek diyor.
Ya tamam da ben ödül yaptım. Ceza mı?
Evet. Tamam. Evet, bir saat Renas makinesi. Hadi.
Buldum.
Ne?
Cikciğin poposuna vur.
Tamam. Cik cik nerede?
Burada. O değil.
Evet arkadaşlar, cik cik.
<laughs>
Tamam. Şimdi al cikciğini. Yürü git odana. <laughs> Ay.
Ya dur ama beni çağırdığını söyleyeceğiz. Tamam. Lütfen. Lütfen.
Renas bak konuşma, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Çektim.
Çek. Çek çek hadi.
Ne olur.
Merak ettim hadi. Limon ye.
Limon ye. Ben limon yerim.
Ben limon getiririm. Tamam sen bekle. Koş getir.
Limon ye, bir şey olmaz yani.
Çabuk getir.
En güzeli de bana çıktı. Limon ye çıktı. Sonra hiçbir şey çıkmadı.
Bence yarım saate getiremeyecek.
Bence de.
Hadi sen çek.
Son 10 saniyesi var. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 5 dakika olmuş video. Oha, daha bu kadar şey var. Bu video tam tamına 3 saatte falan gidecek. Siz bunu izlerken çok eğleneceksiniz. 5 dakikada izleyeceksiniz. Ama ben bunu 2 saatte çekiyorum. 2 saatte video YouTube'a gitmesini bekliyorum.
2 saat 2 saat.
Hadi! Renas! Getiriyorum diyor 5 ay sonra.
5 ay sonra.
Bunu mu getirdin?
Bir şey olmaz.
Getirdin.
Murat da öyle kesti.
Ye şunu. Ye ye hepsini. Yiyeceğim. Isır. Kendi yazdı bu cezayı. Bir tane ceza hakkı vardı, o da ona çıktı. Kim bu? Ben Can Dağcı.
Ben de. Ben de. Ben de.
Hadi yürü şimdi. Bak beni dövüyor. Yürü. <laughs> Benim ağzıma ekşidi ya. Ye şunu hadi. Bana bak yapacağım. Ah bitirdim. Canım çekti. Versene ya.
Ho ho ho.
Ver ben de.
Hayır olmaz.
Tamam yedim.
Asiye ile Ayşe.
Tamam çok yedim, yeter koy.
Bu Ayşe, ben Asiye.
Evet tamam koy şuraya. Yeter, yaladım bitirdin şunu. Of. Keşke bana çıksa.
<laughs> Bak.
25 kere zıpla. İş başa düştü bile.
En güzel de bana çıkıyor hep.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 24, 25. Ay!
En güzel şeyler bana çıkıyor arkadaşlar.
Evet, bacağını da çekerse oturacağım.
Limon çıkıyor. <laughs> Ah ben çok güzelim.
Evet arkadaşlar çek.
Şaka yaptım.
Çek.
Bak limon.
Tamam yeter. <laughs> Limonunu gösteriyor, bırak.
<laughs>
Şunu bırak.
Ama çok güzel.
Çek şimdi. Gel. Çalkaladın da biraz.
Rakibin istediği bir yiyecek getirsin. Sakın.
Time, time.
Limon getirsene.
Çok beklersin.
Git getir.
Sana ne getireceğim ben? Sarımsak.
Sarımsak yok.
Korkunç çocuk geldi.
Yürü git.
Evet arkadaşlar bekleyin, ben hemen Sariye'ye bir şey götüreyim. Sariye sen de kamerayla konuş.
Kamerayla konuşmayacağım. Bu neymiş? Kamera. Neymiş kamera? Görüşürüz.
Odaya gitme. Otur gel. Evet arkadaşlar geldim. Sariye'ye bunu getirdim. Hıyar turşusu. Ama şu anda bilmiyor çünkü gitti görmedi. Aa,
Ekmek!
getirmedim. Turşu değil. Turşu değil, başka bir şey.
Turşu.
Hayır. Salatalık.
Salatalık.
Otur. Otur göstereyim.
Salatalık mı?
Evet. Hıyar.
Salatalık.
Hıyar getirdim.
Ya.
Salatalık turşusu. Ye. Hepsini bitir. Ver canım. Ver canım. Vermiyor ya. Cimri bencil köpek şişman benim.
<laughs>
Yemeyeceğim. Cimri bencil şişman bencil.
Sensin.
Tık şunu ağzına. Puh hadi. Hadi hadi. Bir yıl sonra.
<laughs>
Sarya ye şunu.
2 ay sonra.
Buna ceza veriyorum, ödül çekiyor. Canım çekti.
Aa, gel.
Ya hadi senin cezan bu. Evet arkadaşlar çekiyorum şu an.
<laughs>
Evet çektim. İspatlıyorum ben. Dur. Dur. Arkadaşlar bunu okuyabilenler yoruma yazsın.
Ben okuyabilirim.